Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bugün karşınıza size başarı hikayemi, Şarköy'de başlayıp Galatasaray Üniversitesi'ne kadar uzanan, oradan da multiplayer'a sıçrayan başarı hikayemi. <laughs> Ya abartıyorum tabii ki, öyle bir şey yok. Şey de yapacağım. Daha önce de hani multiplayer'a nasıl başladığımı anlatmıştım. Orada da söylemiştim. Soru cevap 65 tane sorunun yanıtını verdiğim uzunca bir video vardı. Orada çok hızlı geçmek zorunda kaldığım bazı güzel soruların yanıtlarını böyle tek tek daha detaylı olarak videolarda vereceğimi söylemiştim. Bu videoda da eğitim hayatımdan bahsedeceğim aslında size. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben hani doğdum büyüdüm Şarköy, Tekirdağ bağlı bir ilçede yaşadım. Dolayısıyla da eğitim hayatımda orada bir mektepte, ya ilkokulda aslında başladı. Evrenosbey İlköğretim Okulu'nda başladı benim akademik hayatım mı demek lazım onu bilmiyorum. Neyse, okumayı yazmayı ilkokulda sonuç itibariyle Evrenosbey İlköğretim Okulu'nda öğrendim. Ki hani şey de var, onun öncesinde gerçi ana sınıfı da var. Bambaşka Işık İlköğretim Okulu diye bir okul aslında hani. <laughs> Niye o kadar geriden başladım bilmiyorum. Biraz daha gitseydim herhalde yani büyük patlamaya kadar dönecektim. Her neyse, tamam, madem öyle sırasıyla gidelim. Ana sınıfını Işık İlköğretim Okulu'nda okuduktan sonra bir sene ilkokula başladım. Okuma yazmayı, zaten gerçi ailede çok fazla öğretmen olduğu için bana daha önce de okuma yazmayı da öğretmişlerdi. Ben bayağı hazırlıklıydım ama sonuçta onu da çok da saymamak lazım. Evrenosbey İlköğretim Okulu'nda ben okuma yazmayı, basit matematiği öğrendikten sonra ortaokulda yine Evrenosbey İlköğretim Okulu'nda okudum. Orta 1, Orta 2 ve Orta 3'ü. Hemen şurada bundan bahsetmek istiyorum. Ben açıkçası hani herhalde doğru dürüst bir ilköğretim eğitimi almış son hani nesillerden bir tanesi olabilirim. Yani o zamanlar bile eğitim sistemi çok kötüydü ama bugün itibariyle eğitim sisteminin iyice hani öyle çığırından çıktı ki hani şey oluyor biraz, hani gelen gideni aratırmış kafası biraz belki bakmak lazım mevzuya, bilemiyorum. İyice çığırından çıkmasından kaynaklı olarak o zamanlar sövdüğümüz eğitim sistemine şimdi en azından birazcık şükrediyoruz. Ben özellikle ortaokul yıllarımda, yani 11 ile 14 yaş arasındaki hani aldığım eğitim esnasında tanıştığım hocalarıma, öğretmenlerime ya bayağı minnettarım. Hani tek tek isim isim saymayayım aslında ama yani her biri sadece bana hani bir şey vermediler işte. Sadece işte Türkçeyi öğrenin, matematiği öğrenin, işte efendime söyleyeyim sosyal bilgileri öğrenin, tarihi öğrenin vesaire falan kafasıyla girip bu sadece bunları öğretmiş insanlar değildi. Aynı zamanda hani iyi bir insan hani bugün olabildiysem ya da olmaya çalışıyorsam onlar sayesinde hani orada başladı. Çok şanslıydım. Aralarında izleyen varsa her biri zaten kendisini biliyor. İsim saymak istemememin sebeplerinden bir tanesi de şimdi birini sayarım, diğerini unuturum, bir şey olur. Alın. Her birinin bende yeri ayrı. Bugün birazcık iyi bir insan olabildiysem temeli orada atıldı. Evet, çok sevdiğim Şarköy'deki çok sevdiğim ilk okulumu söyledikten sonra biraz daha yakın zamanlara, yani lise yıllarına geçeyim ben. Şöyle bir şey oldu. Ben girdiğim dönemde liselere giriş sınavı diye geçiyordu. LGS sınavıydı. LGS sınavına girdim. İyi de puan yaparak aslına bakarsanız Tekirdağ Anadolu Lisesi'ni kazandım. Hatta Tekirdağ Anadolu Lisesi'ne ikinci sıradan hani girdim. Tekirdağ Anadolu Lisesi'nde ben İngilizce eğitim aldım. Gerçekten bak yine orada da bir şey hikayesi var. Anadolu Liselerinin Anadolu Lisesi olduğu o yıllarda aslında ben Anadolu Lisesi'nde eğitim aldım. Yani bütün dersler İngilizce değildi tabii ki ama hazırlık sınıfında aldığımız yani işte hazırlık artı 3 yıl şeklindeydi. Sonradan toptan 4 yıla çıkarttılar. O da değişti. Orada da bakın hani bayağı bir aslına bakarsanız o sevmediğimiz eğitim sistemi daha da kötü hale geldiği için gene şükrettiğimiz bir noktaya geldik. Her neyse. Çok güzel İngilizce hocaları aracılığıyla İngilizcemi çok geliştirmiş oldum. Yani hani her ne kadar o işte hello my name is bilmem ne falan filan diye ilkokul 4'te öğrenmeye başladıysak bile ki kaldı ki yani ben yine Evrenosbey İlköğretim Okulu'nda da bayağı güzel İngilizce eğitim aldım. Hani o seviyeye nazaran onu da bahsetmeden geçmek istemem ama Tekirdağ Anadolu Lisesi'nde gerçekten artık işler ileri seviyelere gitmeye başladı. Onun dışında da tabii ben şeyde gerçi evet hala yaptırıyorlar galiba ama işte 10. sınıfa geldiğim zaman işte fen, TM ve sosyal bölümlerden bir tanesini seçip ya da yabancı dil bölümlerinden bir tanesini seçip orada hani okumaya devam ediyorsunuz. Ben sosyali seçtim. Sinema televizyon okumak istediğim için. Yani daha önce en azından iletişimde gazetecilik olmayı falan, yani gazetecilik okumayı falan da düşünüyordum o dönemler yani. Hani ama neyse orada çok da hani konusu değil bu videonun. Sosyal bölümü seçtim. Şahane arkadaşlıklar edindim orada. Yani her ne kadar Tekirdağ Anadolu Lisesi'ni hani bir takım sebeplerden ötürü o kadar sevememiş olsam da hani çok güzel insanlar yine tanıdım. O da ayrı mesele ama çok da aslında bakarsanız kendime ait hissettiğim bir yer değildi. Ama tabii ki Sezar'ın hakkı Sezar'a. Çok kıymetli hocalar tarafından çok güzel öğretim gördüğümü de eklemek isterim. Bugün aslında bakarsanız birazcık konuşmam hani bozuksa yani hani o dönem aldığım İngilizce eğitime, İngilizce okumama, İngilizce dinlememe, İngilizce konuşmaya çalışmama en azından hani kaynaklı, oradan kaynaklı. Sosyal bölümünde ben bayağı işte hani edebiyat özellikle üzerine eğitim aldık. Yani Türkçe edebiyat, dil bilgisi, tarih, işte coğrafya hani ağırlıklı olarak dersler gördük. Tabii bu şey demek de değil yani benim matematiğim de bayağı iyiydi. Sosyal bölümünü işte dediğim gibi 10. sınıfın başında hani hangi bölüme gitmek istediğinizi seçtiriyorlardı ama aslına bakarsanız ben ilk başta fen bölümünü seçmiştim. Çünkü bilgisayar mühendisi hani olmayı düşünüyordum. Öyle bir gerçek de var aslında. Ama sonradan hani düşündüm, taşındım, hani o mu, o mu, hangisi beni daha mutlu edecek falan diye düşündüm. Biraz böyle sancılı bir dönemin sonunda sosyal okumaya karar verdim. Bayağı hani son ana kadar fen bilimi okuyup belki bir yazılımcı, belki bir bilgisayar mühendisi olmaya karar vermişken son anda bugün dönüp baktığım zaman bazen pişman olduğum bir karardı aslına bakarsanız bu ama yani her şey sonuç itibariyle bir şekilde oluruna varıyor. Şu an çok da hani yani zaman zaman her zaman yani herkes bir şeylerden pişman oluyor. Daha doğrusu o anki ruh halinize göre böyle şikayet ediyorsunuz ama sonuç olarak benim için her şey yolunda gitti. Ben sosyal bölümü okumuş olmaktan ve sinema televizyon öğrencisi olmaktan mutluyum. Şimdi tabii ÖSS dönemi vardı lisenin son senesinde de özellikle. Yani düzgün bir üniversiteye girmek istiyorsanız yani o dönemler ismi ÖSS olan sınava girmemiz gerekiyordu. Ben o sınava girdim.
Ve yani açıkçası yani şimdi övünmek gibi olmasın ama falan diyormuş. Ya yok hayır, Türkiye çapında yani 158. oldum. Ve hani açıkçası yani Galatasaray Üniversitesi de hani zaten ilk 400'e girenler alan bir üniversiteydi Galatasaray İletişim Bölümü. İlk tercihim oldu. İlk tercihime de yerleştim ve hani Galatasaray maceram böyle başlamış oldu. En başta söylediğim gibi Şarköy'den sen çık, Tekirdağ merkeze geç, Tekirdağ Anadolu Lisesi'ne, oradan da İstanbul'a Galatasaray Üniversitesi'ne gel. Yani bence bilemiyorum. Ben bunu aslına bakarsanız evet, işin şakası geyiği bir yana ben gerçekten bunu başarı olarak görüyorum. Hani hep bir adım daha ileri, hep bir adım daha ileri. Size de hayatınızda onu tavsiye ederim. Hep bir adım daha ileriye hedefleyin. Oraya gelmek için de çabalayın. Ve yani ben de en azından bu işe yaradı. Galatasaray Üniversitesi ile alakalı tabii şunları söylemek lazım. Ben burada Galatasaray Üniversitesi'nde hazırlık tamamen Fransızca öğrenmek üzerineydi hazırlık sınıfı. Ben girdiğimde 2 sene hazırlık vardı aslına bakarsanız ama ikinci hazırlık sınıfı hani kaldırıldı. Yani bir senede böyle alelacele böyle Fransızca öğrenmeye çalıştık. Çok iyi öğrenemediğimi düşünüyorum açıkçası ben. Yani hani benimle mesela yani benimle beraber giren pek çok insan tek sene hazırlık eğitimi aldılar ve aralarında benden çok daha iyi konuşan, çok daha iyi anlayan, çok daha hani iyi yazan insanlar var. Ya ben de iyi kötü ama sonuç itibariyle biliyorum Fransızcayı. Ama tabii şu R'leri söyleyemememin sebebi aslına bakarsanız çok da Fransızca değil. Ben çocukluğumdan beri bu R'leri söyleyemiyorum. Ama tabii Galatasaray'da birazcık etkisi oldu. Yani Fransızca öğrenmenin de birazcık sonradan hani onu toparlayamama, biraz daha yuvarlamaya, biraz daha gırtlaktan söylemeye en azından etkisi oldu. Yani Fransızların şey olayı yoktur. Fransızlar R'leri söyleyemez diye bir şey yoktur. Onlar çok gırtlaktan söylerler R diye falan. Hani o aynı şey değil aslında. Onu da değinmiş olayım. Her neyse. Hazırlık sınıfından sonra tabii ki iletişim bölümünün derslerini almaya başladık. Galatasaray İletişim'in şöyle bir olayı vardır. İlk senenizde yani lisans bölümünün ilk senesinde genel eğitim alırsınız. Yani iletişimin bütün alanlarında. Hem hazırlık dersleri vardır, işte metodoloji dersleri vesaireler falan vardır. Hem de gazeteciliğe giriş, işte bilmem ne, halkla ilişkileri, reklamcılığa giriş, işte efendime söyleyeyim sinema, televizyon böyle giriş dersleri gibi dersler almaya başlarsınız. İkinci senenizde aynı lisede olduğu gibi size bölüm seçtirirler. İşte Galatasaray'da yani iletişimin öyle bir şeyi vardır. Neydi onun adı? Yapısı vardır. Gazetecilik okumak istiyorsanız gazetecilik seçersiniz. Sinema televizyon okumak istiyorsanız sinema televizyon seçersiniz. Halkla ilişkiler ve reklamcılık okumak istiyorsanız halkla ilişkiler ve reklamcılık seçersiniz. Ben tabii en başından beri söylediğim gibi sinema televizyon bölümünü seçtim ve bunun eğitimini aldım. Ama yani sonuç itibariyle bir bölüm seçtiğiniz için diğer bölüm, yani diğer dersleri de hiç almıyor hale gelmiyorsunuz. O bölümlerin derslerini de gene almaya devam ediyorsunuz. Yani hani uzmanlık alanı sinema televizyon oluyor ama sonuçta halkla ilişkiler ve reklamcılıktan da hani dersler almaya devam ediyorsunuz. Gazetecilikten de dersler almaya devam ediyorsunuz. Ki bu da Multiplayer'da benim işime yaradı. İlk önce sosyal medyacı olarak girmiştim. Sonra işte sinema televizyon tarafından şu an yönetmenliğini yapıyorum televizyon programının ve izlediğiniz pek çok videonun kurgusunu, pek çok olmasa da yani YouTube'daki bazı videoların kurgusunu yapıyorum. Böyle bir çok yönlü bir eğitim aldım ve tabii hani İngilizcenin de üzerine devam ettik burada bu arada hani Galatasaray Üniversitesi'ne gitmeye. Galatasaray üzerinden ben bir özetleyeyim aslında bakarsanız. Bir eğitimin hani en önemli yanı budur. Hani çok kültürlüğe, çok dilliliğe hani sizi hazırlıyor olması gerekir. Analitik düşünmeye, efendime söyleyeyim bilgi birikiminizi arttırmaya, üzerine çalıştığınız alanlarda bilgi sahibi olmaya yönlendirmesi gerekiyordu. Galatasaray'da bunların hepsini yaşadım. Yani Fransızcayı öğrendim. İngilizcemi, zaten var olan İngilizcemi ikinci yabancı dil olarak üzerine koydum. Ki zaten Galatasaray Üniversitesi'nde tabii dışısı içi beni bazen, yani bazı günler oldu ki biz de hocalarımıza sorduk ya böyle ders mi olur, saçma işte sırf kredi olsun diye alıyoruz falan diye söylediğimiz oldu ama yani şimdi geri dönüp baktığım zaman her birinin kendince işe yarar yanları olduğu bir gerçek yani. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra tabii hani burada aldığımız bu eğitim bizi gerçekten çok yönlü insanlar haline getirdi. Yani hani sinema tarihi dersleri de alındı, Türk sinema tarihleri ve yani sinema bölümü olmakla alakalı fotoğrafçılık dersleri de alındı, halkla ilişkiler, reklamcılık derslerinde aldığım derslerde hani sonradan çok işime yaradı. Sadece tek bir alanda hani ya T sistemi denen bir şey vardır aslında. Galatasaray onu çok güzel şey yapar. Hani T düşünün mesela, T'nin tepesi budur. Yani her alanda böyle bir bilgi birikimi, yani bilginin yani temelini almaktır. Bir de T'nin şeyini düşünün. Alt kısmını düşünün. Bu da hani şey derinlemesine seçilen bir bilginin artık derinlemesine eğitimini almak meselesidir. Biz gerçekten Galatasaray'da önce hani iletişime ait bütün alanlarda böyle genel bir eğitim aldık. Sonradan da seçtiğimiz bölüme göre de derinlemesine bir eğitim, öğretim gördük. Bunlar da bana gayet yardımcı oldu diye ben düşünüyorum. Yani bugün yani ne kadar olabilmişimdir gerçekten bilemiyorum. Hani o ayrı bir mesele. Çok kendimi övüyormuş gibi olmak istemem çünkü benim de çok eksik olduğum, yetişemediğim, kendimi yetersiz hissettiğim alanlar oluyor hem işimde hem özel hayatımda. Ama yani çabaladık ve hani bilemiyorum bir takım yol aldığımı da ben düşünüyorum. Evet, her zaman gibi böyle çok ığladım, oğladım, eğlediğim, yani birazcık da dağınık konuştuğum bir videonun daha sonuna geldik. Umuyorum ki en azından benim eğitimimle alakalı soru soran arkadaşların o sorusunu daha detaylı bir biçimde yanıtlayıp kafalarındaki bazı soru işaretlerini gidermeyi başarabilmişimdir. Her zaman gibi videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni hem desteklemiş, bana gösterebileceğiniz en büyük desteği göstermiş olursunuz hem de beni çok mutlu edersiniz. Ve yine eğer bana ulaşmak isterseniz, doğrudan doğruya bana ulaşmak isterseniz Twitter'dan Orhun Kayaalp olarak aratıp beni bulabilir ve bana tweet atabilirsiniz. Gerçekten onların hepsini okuyorum, yorumları okuduğum gibi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.